Metin2 TR Dandanakan'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda 60 tane çar kasıp zırh efsunlayarak kar etmeye çalıştık. Biliyorsunuz daha öncesinde 600 efsunlu sadece bir dolunaya harcamıştım. Ben de mantıksız olduğunu biliyordum fakat 3-4 yıldır bende olan bu dolunayı güzel bir şekilde ortalama gelene kadar efsunlamak istedik. İnat ettik ama maalesef güzel bir sonuçla karşılaşamadık. Ben de sizlerin yorumlarını göre göre artık zırh efsunlamaya karar verdim. Bakalım 180 tane efsun nesnesiyle zırh efsunlayarak ne kadar kar etmişiz. Videoya geçmeden önce hemen bu videoma bir like bırakıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ama öncesinde sizlere bir pazarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok fazla sorun oluyordu. Sizlere dandanakan CH1'deki pazarlarımı da göstermek istedim. Şöyle ortadaki ticaret yöneticisinin sağında görmüş olduğunuz gibi şu FBBTV pazarı bana ait. Bir de FBBTV pazar hesabı bana ait. Onun dışında hiçbir şekilde pazar hesabım yoktur. Haberiniz olsun. İtemlere gelecek olursak hemen sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Ahanda şöyle bir zodyak hançerimiz var. 36 ortalama, 5 delici, 5 bayıltma, 2 de yarı insanı var. 7 metini zaten görüyorsunuz. 2 yarıyı küçümsemeyin çünkü yine bence işinize yarayacak bir efsun. Şöyle fiyatı da yazıyor. Daha sonra artı 9 zodyak kılıcımız var. 32 ortalama, 10 delici, 8 çeviklik, 20 ölümsüz, 4 saniyede buzun gücü mevcut. Yani delicinizi fullerseniz bayağı işinize yarar Hidra'da. Şöyle dolunayımız var biliyorsunuz. 4-5 yıllık dolunay. Manevi değeri bende çok yüksek. 65 wonluk bir fiyat biçtim. Zaten 8 metinli. Artı 9 runik yansıtması bile sadece 65 won ediyor. Ama 30 ortalama, 10 delici, 6 canlılık halini ben 65 won'a koydum. Sonra bir tane de artı 3 zodyak hançerimiz var. 36 ortalama, 5 delici, 8 canlılık, 8 yavaşlatma var. 8 yavaşlatma metin keserken çıkan slot sayısını azaltıyor bilmiyorsanız eğer. Daha sonra bir sürü farmlık savaşçı zırhlarımız var. Onun dışında bir sürü farmlık bileziklerimiz var. Şöyle hızlı bir şekilde gösterdim. Sizler durdurup bakarsınız. Bu pazarımız bu kadardı. Şimdi bu arada bunu gerçekten 40 won şöyle bir tane farmlık bilezik de burada. Şimdi diğer pazarımıza geçelim. Aha da o da burada. FBBTV pazar. Bu pazarım gerçekten çok daha elit. Şöyle bir kutup ışığımız var. 50 STR, 1500 EP, 10 HP absorbe, 15 büyü. Resmen boş efsun yok. 6-7'sini de bir 50 STR getirirseniz Hydra'yı bu zırh ve az önce sattığım Zodiac kılıçla tokatlayabilirsiniz. Tabi diğer itemlerinizin de bayağı sağlam olması gerekiyor. Abartmayalım. Onun dışında tam böyle meleylik, hidralık, içinden geçmelik bir bilezik. 10 HP absorbe, 2000 HP, 10 ateş, 10 delici, 6'da çıtırından şeytan var. 30'da STR'si var. Daha sonra bir tane titan kalkanımız var. Bunda da 15 blok, 20 hayvan, 20 şeytan, 30 STR, 400 HP. Bunu da alıyorsunuz. Yohara'ya gidiyorsunuz. Bütün slotları tokatlıyorsunuz. Hemen bir sonraki iteme devam edelim. Suikast kıyafeti artı 9, 1500 HP, 10 HP absorbe, 15 ateş, 5 kanama. Tam bir meley zırhı. Ben bosslarda zorlanıyordum. Aslında 50 STR getirmek istemiştim. Fakat 4600 hep harcayıp sadece 5 kanama getirebildim ama yine de işime yaradı çünkü çarda kanama yoktu. Onun dışında şöyle bir ejderha kapüşonumuz var. Bunu da düz 15 ateş alabilirdim ama 2 zehirlemesi yine melee bosslarında işimi gördüğü için bunu tercih ettim. Daha sonra bir tane artı 8 ateş ayakkabımız var. 2000 EP, 10 kritik. Düşünsenize bir metin kesiyorsunuz. Geldi savaşçının biri kase attı. 15 kılıç savunması olduğu için daha az hasar yemenize <laughs> sebep olabilen bir ayakkabı. Burada bayağı iyi itemleri promote ediyorum. Yalan yok yani. Hemen zümrüt küpemize devam edelim. Düz 20 şeytan. Onun dışında ruh kemerimiz var. Daha sonra bir tane de dolunayımız var. Bu da senelerdir ben de daha iyi bir dolunaya sahip olduğumuz için bunu da satılığa koydum 19'a 10'dan. Onun dışında iki tane meley satıyorum. Meley bilgilerini öğrenmek için bana PM atabilirsiniz. Son olarak da en elit, en güzel itemimi de satılığa koydum. Şöyle 2000 EP, 10 kritik, 8 bayıltma, 8 metin, 350 HP. Gerçekten ömürlük mükemmel bir kolye. Bunu da 300 won'dan satıyorum. Haberiniz olsun. Eğer almak isterseniz bana PM yoluyla ulaşabilirsiniz ya da Instagram FBTV'den ulaşabilirsiniz. Sadece oyun içi won karşılığında satıyorum. Takas sadece simyayı olur. Onun dışında item satmakla uğraşmak istemiyorum. Şimdiden beğenecek, alacak arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyoruz tabii ki de. Bu hesabımızın da uzman sandıklarını açtık. Arkaya aldık. Efsun'u bu sefer yandan koyacağım. Şöyle tak diye bir koyduk. 1500 EP, 15 şimşek, 15 ateş. Gayet güzel bir element. Hem sürgünde hem de 3. katta bayağı bir iş yapar. Bunu güzel paradan satarız diye düşünüyorum. Hemen bunu da alalım. Ninja zırhıyla devam edelim. Tekte gerçekten güzel bir efsun yakaladık. Umarım ninja zırhına da VS'lik bir efsun yakalayabiliriz. Biliyorsunuz ninjam var. O yüzden buna VS'lik arıyorum. Farmlık işimizi görmez. Şöyle bir tane attık. Sanki değişmedi anasını satayım. Bir tane daha attık. 1500 EP çöp geldi. Hemen bunu savaşçımıza değil de şöyle görmüş olduğumuz ninjamıza verelim ve onunla efsun atmaya devam edelim. Şöyle bir tane koyduk. Çöp geldi. Bir tane daha koyduk. Ya bunda farmlık aramıyorum ya. Sadece savunma. Şöyle bakıyorum ama gerçekten şu oranlar tam olsa bayağı tatlı olurmuş. Son hesabımıza da verelim. Sandıklarımızı açtık. Yine koyduk. Çöp. Bir tane daha koyduk. 15 pençe, 10 bıçak, maalesef bu da çöp geldi. Sonuncuyu da attık. 15 ateş, 10 kılıç, maalesef bu da çöp. Hemen hesapları değiştirip geliyorum. Zırhımızı aldık. Devam ediyoruz. Şöyle alttan koyduk. 2.15 geldi. 2.10 geldi. Bir tane daha koyduk. Maalesef çöp. Bir tane daha koyduk. Bu da maalesef çöp geldi. Hemen devam edelim. Nedense şimdi güzel bir şey gelecek gibi hissettim arkadaşlar. Şöyle 15 ateş, 1000 EP. Ulan var ya ne güzel efsunlarda kısa kısa gözüküyor. Savunma olsaydı çok tatlı olurdu ama dediğim gibi VS'lik efsun arıyoruz. Bu çarda da güzel bir şey çıkartamadık. Şöyle son hesabımıza da verelim. Oradan da devam. Sağ alttan koyduk, çöp geldi. Sağ alttan bir tane daha koyduk, yine çöp geldi. Bir tane daha koyduk. 500 EP maalesef bu da çöp. Hemen karakterleri değiştirip geliyorum. Klientimizin son çarlarıyla devam ediyoruz. Koyduk 15 pençe 10 ok maalesef. Bir tane daha koyduk. 2000 EP 15 ateş 5 HP absorbe 15 ok. Yani bu fena değil açıkçası. Bunu satabiliriz arkadaşlar. O yüzden bırakacağım. Yeni bir zırh alıp geliyorum.
Şöyle hızlısından bir ölümcül daha çözdüm. Attık efsunumuzu, 15 yelpaze çöp. Diğer kardeşimize verelim. Efsunlarımızı atalım. Maalesef hepsi de 6-4 oran gelmiş. Atmaya devam ediyoruz. Bu da çöp geldi. Bir tane daha koyduk. 1500 EP 10 HP absorbe. Yanında bir element olsa güzel olabilirdi ama maalesef olmadığı için devam ediyoruz. Zaten sizler de görmemişsiniz. Şöyle sıradan bir şey gelir mi diye baktım. Maalesef güzel bir şey göremedik. Hala da göremedik. 1500 EP 10 EP absorbe 10 şimşek. Bu da satılabilir. O yüzden bunu da hesabımıza verelim ve devam edelim. Bir ninja zırhı daha aldım. Çok iyi bir efsun yakalayamadık açıkçası ama dediğim gibi para edecek şeyler. Bunların zaten bu halini ben 2 won 1.5 won'dan falan çekiyorum. 3-4 won'a satsak yine iyidir. Bu çar da çöp çıktı. Yine çöp aldık. Hemen bir sonraki hesapla devam edelim. Bak inanır mısınız? Şu an 3.15 yakalayacakmışız hissi aldım. Bakalım yakalayabilecek miyiz bak. Ya ateş falan geliyor ama ninja farmlık olabileceğini zannetmiyorum ya. Farmlık ninja yok yani. Savaşçı açmak varken bir insan neden ninja açıp 3. katta kasar ki? Gerçi ben kain eventini öyle kastım ama bu tabii ki bir nadiren yaşanacak olay. O yüzden VS'lik gelmezse durmayacağım ninja zırhında. Şöyle son hesabımızın da ekranını vereyim. Efsunlarımızı hızlı hızlı atalım. 15 kılıç 10 büyü olmadı. Bir tane daha attık yine olmadı. Bir tane daha attık 15 pençe 15 ok 3 SP absorbe. Maalesef bu da işimizi görmez. Zırhımızı alıp devam edelim. Zamanında biliyorsunuz 3-15 bir 10 yakaladım. Yani 55 savunma getirdim. Neden yine olmasın diye ninja zırhını efsunlamaya devam edeceğim. Şöyle bir tane koyduk 1000 EP çöp. Bir tane daha koyduk 1500 EP çöp. Bir tane daha koyduk 2000 EP. Ulan ne güzel, hepsinde de HP geldi ama işimize yarar bir efsun göremedik. Devam ediyoruz çöp. Devam ediyoruz. Çöp. Bir tane daha koyduk. Yine çöp geldi. Ulan HP eksik olmuyor. İnanılmaz gerçekten. Yani her attığımızda en az 1500 HP gördük. İstediğimiz VS'lik efsunu yakalayamadık. Şöyle atmaya devam ediyorum. 15 çiftel, 15 şimşek. Maalesef çöptü gerisi. 50 STR bile göremedik bu arada. 50 STR de işimi görürdü ama maalesef bu çarlardan da güzel bir efsun göremedik. Hemen devam. Şu son 3 çarda da bu zırha güzel bir şey gelmezse ninja zırhı efsunlamayı bırakacağım. Şöyle baktık, güzel bir efsun göremedik. Bir tane daha koyduk. 2000 EP 6 ulan güzel bir VS'lik zırh olabilirdi ama maalesef efsunlar yeterli olmadı. 1500 EP 10 şimşeği her zaman görüyoruz, artık rahatsız etmeye başladı beni. Farmlık istemiyoruz yani. Lütfen güzel tam oranlı VS'lik bir zırhımız olsun diyorum. Bir tane daha koyduk. 2000 EP alt. Aha aha, harbiden aha diyorum abi. Son hesaba da geçtik. Artık farmlık gelse de bırakacağım bu zırhı. Bir tane koyduk. 500 EP çöp. Bir tane daha koyduk çöp. Sonuncuyu da koydum. Yine tam oran yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Bir şans daha vereceğim. Kaldığımız yerden devam. 10 şimşek 10 HP absorbe. 15 şimşek olsa bırakırdım. 1500 EP 15 ok. Maalesef bu da kötü. Bir tane daha attık. Yine bu da kötü arkadaşlar. Devam ettik. 15 bıçak gördük ama yanında güzel bir şey yok. Bir daha çöp. Bir tane daha attık. 15 çiftel 1000 EP maalesef gerisi çöp. Şöyle yine son çarımıza geçtik. Lan bir şans vere vere bayağı bir efsun harcadık ama yapacak bir şey yok. En azından işe yarar bir efsun görseydik yine bırakırdım ama hala göremedik açıkçası. Savunmalar kötü. Bu çarda iptal. Vallahi yalan yok, canımı sıkmaya başladı bu zırh. O yüzden sinirli bir şekilde efsun atmaya devam ediyoruz. Şöyle ikinciyi de attık. 1000 EP yok. SP absorbe işimizi görmez. Sonuncuyu da attık. 10 çiftel. Tamam. Bu ya uf ya. Ulan şunlar 3.15 olsaydı var ya, 30 STR ile birlikte gerçekten güzel para edebilirdi. Ama şu etmez ya. Gerçekten etmez. Değiştireceğim. 30 STR'si de var fakat dediğim gibi 3.10 geldi. Neyse ben bunu bir sorup geleyim ya. Arkadaşlar bu arada Ninja zırhını bıraktım o efsunda. Para edebilirmiş. 30 STR'si var. 3.10 var. Bir de HP'si var. Ulan var ya, onlar tam oran bir gelseydi köşeyi dönmüştük ama maalesef gelmedi. Bu zırhın efsununu değiştirmeye karar verdim ben de. 15 şimşek 10 HP absorbe çok görmez. Zaten 50-60 M'ye satıyorlar 15 şimşeklisini. Daha güzel bir efsun arayacağız bu zırha. Attık. Çöp geldi. Bir tane daha attık. Yine çöp geldi. Sonuncuyu da atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çöp. Gerçekten o zırha tam oran gelse çok mutlu olurdum ama lan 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 yapma ya. Kılıç, bıçak. Ulan tam gelmiyor ki abi. Gerçekten güzel savunmalar ama tam oran olmadığı için yine değiştirdik. Bunu da beğenmedim. Sonuncuyu da değiştirdik ve görmüş olduğunuz gibi bu da çöp geldi. Bir diğer hesaplara girip geliyorum. Elit bir efsun yakalamaya hazır mısınız? Ben hazırım. Şöyle ölümcülümüze koyduk. 10 büyü. Abi bu ne ya? Şuna bakar mısın? Lan bir tane o... Ya 4.15 gelebilirdi be bu. Vallahi gelebilirdi ya. Bunu da değiştireceğiz. Şöyle attık. Yani elit bir Efsun'un köşesinden dönmüş olduk. Şöyle bir tane daha attık. Büyü 15 ok falan filan. Yok. Bunu da beğenmedim. Hemen bir diğer hesapla devam. Zırhımızı aldık. Şöyle attık. 10 bıçak 10 rüzgar falan filan çöp. Bir tane daha koyduk. Daha çöp. Bir tane daha koyduk. 15 büyü 10 SP absorbe. Bak bunda bir HP olsaydı, onun yanında bir 10 HP absorbe de olsaydı güzel zırh olurdu ama dediğim gibi çöp. Ve sonraki hesapla devam ediyoruz. Koyduk 15 çiftel. Ah be, saldırı değerini de ben 15 savunma zannettim ama değilmiş. 15 pençe, 15 bıçak, 10 çiftel. 30-40 savunma. Bu biraz para edebilir. Biraz soruşturayım. Şöyle iki zırh daha çektim. Biraz kafasını karıştıracağım. Şunu 4 efsun yapacağım. Bakın yaptım ya. Buna da bir tane koyacağım. Ne gelecek biliyor musunuz? Bayağı bir çöp efsun gelecek. Bir tane daha koyduk. 15 ateş, 10 pençe. Ya kafamı ben şimdi yere mi vurayım, ne yapayım?
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Şu savunmalara bak abi ya. Yani 36 savunma geldi. 15 ateş geldi. Ya gerçekten üzdü ya. Gerçekten üzdü. Şu Efsun'a bak. Tam oran gelse ne güzel para edecek ama bu Efsun geldiği için değişiyorum. Şöyle koyduk. Bayağı bir leş geldi. Hemen bunları bir FBTV'ye verelim. Diğer çarlarla devam. Artık şöyle 2-2 devam etme kararı aldım. Bir buna bir buna atacağım. İkisine de bakacağım. Çöp gelmiş. Buna baktık. 15 kılıç, 15 ateş, 10 HP absorbe. Yani şimdi şöyle bir düşünceye varabilirsek, örümcek zindanı 3. katta bir adam kasıyorsa kılıçla gelip ona dalamazlar. Hem farmlık hem VS'lik olabilir <laughs> deyip boş yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bunu da değiştirdik.
Çöp ve çöp. Hemen yan çarla devam. Şöyle yine bir buradan bir buradan attık. Şuna baktık. 10 çiftel 10 bıçak 6 pençe. Buna baktık. 10 çiftel 6 kılıç çöp. Şuna bir tane daha attık. Abi sadece 2 tane efsun değişti. Kafayı yiyeceğim lan. Gerçekten bayağı sinir bozucu efsunlar geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Sonraki çarlarla devam. Hız kesmeden efsun atmaya devam ediyoruz. İkisini de koyduk. 10 ateş 10 çöp geldi. Buna baktık. Bu daha çöp gelmiş. Şu oranlara bakar mısınız? Hepsi 6. Hepsi full oran olsa bayağı güzel olurdu ama çöp gelmeye devam ediyor. Devam ediyoruz. Şöyle bir buna bir buna koyduk. Şuna baktık. 15 can, çift el, 4 falan çöp bayağı. 10 şimşek, bu da çöp. Sağdakini attık. 2000 EP. Ulan ya hep kötü oran geliyor arkadaşlar ya. Hani bağlı efsun da atmıyoruz ama niye bu kadar kötü geliyor anlamış değilim. Şu ana kadar gerçekten böyle elle tutulur güzel bir efsun yakalayamadığımızı düşünüyorum. O yüzden artık güzel bir şey gelmesi şart. 15 bıçak, 10 büyü maalesef güzel değil. Buna baktık 15 çiftel. Bu daha da güzel değil. Sonra buna bir tane attık. Evet, çöp geldi. Hemen <laughs> çarlarımızı değiştirip gelelim. İkili zırh vermeye devam ediyorum. Çünkü bir tanesine güzel bir efsun gelse dururuz. Şöyle ikisine de attık. 15 büyü, 1500 EP, 30 STR. Bu tam olarak cadılık diyebiliriz. STR'si de var ama HP absorbesi yok. Şuna baktık. 1500 EP, 15 ateş, 10 şimşek, 10 rüzgar, 10 SP absorbe. Yani iki tanesi tam oran olsa dururdu ama bunda durmayacağım. Bunda da durmayacağım. Hatta bunda dururum ya ama bunda durmayacağım. 1000 EP, 15 rüzgar, 15 büyü, astroloji. Aslında bu zırh tam şeylik. Zaman çatlağı için güzel bir zırh ama yani bu kadar defanslı bir item kabul etmezler diye tahmin ediyorum. Hemen bir diğer çarla devam edelim. Attık 2000 EP. Oğlum 2000 EP geldiği zaman her zaman heyecanlanmışımdır. Ama maalesef yanında güzel bir şey göremedik. Yine bunun da göremedik. Bunun da göremedik. Şöyle bir devam edelim. Soldan sağdan, sağdan sola doğru vurduk. Çöp geldi. Bir tane daha vurduk. 1500 EP, 15 şimşek, 10 ok. Yani 3 tane oranı güzel. Ama artık bu tarz bir şey yapmak istemiyorum ya. Aynısından var bir tane daha. O yüzden geçtim. 10 şimşek, 10 büyü. Maalesef bu da yine çöp. Hemen devam. Şöyle devam ediyoruz ve efsun atmaya devam ediyoruz. Ya çöp diyelim. Bir tane de attık. 15 bıçak çöp. Bir tane de attık. 30 STR çöp arkadaşlar. Hemen bir sonraki hesaba aktaralım. Bir tane koyduk. 1000 EP, 10 EP absorbe, 10 büyü derken çöp. Bir tane de attık. 1000 EP, 15 şimşek, 10 HP absorbe. Bir diğer zırhlara bakıp geliyorum. Değiştim bunu. Yine güzel bir şey alamadık. Şöyle kadın karakterimize vererek devam edelim. Kaldığımız yerden devam. 30 STR, 15 şimşek çöp, 15 çiftel 10 kılıç çöp. Bir tane daha koyduk. 30 STR gelmeye devam ediyor ama şu ana kadar attığımız hiçbir efsunda 50 STR yakalayamadık. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Videoda bayağı uzun gidiyor. 10 çiftel çöp. Bir tane daha koyduk. 10 kılıç çöp.
Bir tane daha koyduk. 2000 EP, 10 bıçak, 10 pençe, 10 yelpaze. Yelpaze yerine kılıç gelse güzel olurdu fakat gelmediği için çöp. Şöyle devam edelim. Yine çöp bir efsun görüyorum. Bir tane daha koyduk. 15 bıçak. Sonuncuyu da attık. Çan, yelpaze. Heh, iyi kalsın bu. Şamanla vs atarken takarız. Maalesef bunlar da çöp geldi. Bu ölümcül de bir önceki ninja zırhı gibi beni biraz rahatsız etmeye başladı ufaktan. Hala güzel bir efsun yakalayamadık. 10 büyü, 10 EP absorbe, 10 bıçak, çöp. Bir tane daha attık. 15 rüzgar, çöp. Ninja'ya aktardık. Umarım Ninja'nın şansına güzel bir şey getirebiliriz. Attık çöp. Bir tane daha attık. 15 ateş, 15 şimşek, 10 HP absorbe. Tamam, bunda kalırız abi. 2 element artı HP absorbe gayet işimizi görür. Ben bu efsunu değiştirme kararı aldım arkadaşlar. Gerçekten içime sinmedi ya. Yani bunu alan kişi 15 düz ateş alsa da iş göreceğini düşünüyorum. O yüzden bu efsunu değiştireceğim. VS'lik arıyorum. Gerçekten güzel bir VS'lik gelirse bırakacağım. Şöyle koyduk. Çok iyi. 6 oran. Mükemmel. Gerçekten güzel bir efsunu değiştirdiğimin farkındayım ama gerçekten para etmiyor ya. Ninja zırhı olduğu için o efsun para etmiyor. Şöyle biraz daha attık. 15 rüzgar, 10 ateş. Bunu da maalesef değiştirmek zorundayız. Hemen hesap değiştirip geliyorum. Yani arkadaşlar şu efsunları atarken açıkçası ben ihtiyacım olan itemi getirmeye çalışıyorum. O yüzden yani sizlere iyi gelen bir efsunu değişmiş olabilirim. Gerçekten ihtiyacım olanı istiyorum. Çünkü savaşçımda hem VS'lik hem farmlık çok iyi zaten zırhlarım var. Ninja'mda da aynı şekilde farmlık da var, VS'lik de var ama şu an keyfi yani güzel bir şey görmek istiyorum. Göze hoş gözüken bir zırh istediğim için efsun atmaya devam ediyorum. Ve hala o efsunu yakalayamadığımızı da düşünüyorum açıkçası. Zaten bu efsunları yakalamak bu kadar kolay olsaydı şu görmüş olduğunuz zırha 250 tane efsun atmamış olurdum. Bunun gibi bir şey arıyorum açıkçası ama dediğim gibi şans ve o şans bugün bu videoda bizlere gülmüyor. Şöyle attık bir tane çöp geldi. Bir tane daha attık 1500 EP çöp. Kılıç 15 gelmiş. Çifte lok da 15 gelse durulurdu ama durmuyoruz tabii ki de. Yine çöp bir efsunla karşı karşıya kaldık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi zırhı giyebiliyoruz. Giydik çıkardık, ikinci el oldu. Bir tane attık, çöp geldi. Bir daha giydik, bir daha çıkardık. Bir tane daha attık. Bu da çöp maalesef. Son kez giyip çıkardım. Koydum. Evet, böyle de yapamadık. Yapacak bir şey yok. Devam. Yine ninja bir hesaptayız. Giydik, çıkardık. Efsun attık. Çöp geldi. Giydik, çıkardık. Tekrar efsun attık. Çöp yok. Bir daha giymeyeceğim abi. Geleceği yok. 10 kılıç, 15 ok. Maalesef bu efsun mide bulandırıcıydı. Tak. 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 Evet, mide bulandırmaya devam eden efsunlar geliyor hala. Sıkıldım. Bundan sonra sadece bir tane çarımız kaldı bu arada. Bu itemi güzel bir efsunla göremeyeceğiz gibi duruyor. Attık 15 şimşek çöp. Bir tane daha attık 1500 EP çöp. Bir tane daha attık. Şimşek, rüzgar, büyü, pençe. Yani bu nasıl bir efsun ya? Bu nasıl yarım yamalak bir efsun ya? Son çarımıza da girelim. Bakalım belki ondan güzel bir şey getirebiliriz. Şöyle son çarımızdayız. Attık. Bayağı bir yarım yamalak çöp efsunları gördük. Bu da çöp. Sonuncuyu da attık. 2000 EP 10 ateş. Maalesef yüzümüz gülmedi dostlar. Bayağı da yoruldum açıkçası. Yani şöyle baktığın zaman bayağı bir uzun bir video olacak bu.
Umarım hoşunuza giden keyifli bir video olmuştur. Şu ana kadar hep Dolunay efsunlardık. Bu videomuzda da görmüş olduğunuz gibi zırh efsunladık. Son ganimeti de sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi tam tamına 7 adet zırh elde ettik. Bunları efsunladık ve fena olmayan efsunlarda da durduk. Buradan bayağı bir para geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yani tek tek fiyatlarını bilmiyorum ama bir 5 won üzeridir diye tahmin ediyorum her biri. Mesela bu zırhı kılıç çiftel ayrı zırh takan, VS'lerde kılıç çiftel ayrı, bıçak pençe ayrı takanlar için satılacağını düşündüğüm bir zırh. Onun dışında 15 şimşek, 15 ateş, 1500 HP'lik 2 elementli güzel HP'li bir zırhımız daha oldu. Sürgüne çar bırakan kardeşlerimiz için gerçekten mükemmel bir efsun. Görüyorsunuz HP absorbesi var, SP absorbesi var. Sürgün slotları SP7 için mükemmel 3 tane tam oran. Hatta okçular var. Okçulardan ya bu item var ya tam olarak sürgünlük ya. Gerçekten bak ok savunması, SP absorbesi, HP absorbesi, HP'si 10'da elementi var. Gerçekten güzel bir zırh. Zaten şimşeği full olsaydı baya baya güzel olurdu. Kendim bile kullanabilirdim. Şöyle bir diğer zırhımız 30 STR 1000 HP 3 tane 10 savunmalı bir tane VS'lik zırh. Onun dışında 2000 HP 10 ateş. Bu zaten son efsun getiremediğimiz zırhtı. Bunu denemeye devam ederiz ilerleyen zamanlarda. Şöyle bir tane cadılık zırhımız var. 15 büyü 1500 HP 30 STR. Bir tane de 15 şimşek, 15 ateş, 10 HP absorbeli 2 elementli bir zırh. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.